Altı dört planlarını yapacağım. Altı dört Keşke olsun başlasın.
Kolay gelsin. Ee, Tekirdağ kamp yerimiz bayağı var değil mi Tekirdağ bölgede? Ba- baktığımız göre.
Henüz çok e, yeterli sayıda yok. E, karavancı arkadaşlarımızla onu konuşuyorduk. Başkanımız Ercan Kılıç bu konuda
Merhaba, hoş geldiniz.
Yeni ürünler nokta com olarak dolaşıyorum ben. Bir de dolaşan kurt nokta com olarak.
Tamam.
Ee, yani şimdi Tekirdağ bölge değil mi?
Tekirdağ Doğa ve Yaşam Kamp Karavan Derneği standındasınız.
Evet.
Tekirdağ ve Trakya'daki kamp karavancılarla ilgili.
Tekirdağ ise Trakya'dır zaten yani.
Evet, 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 evet.
Ha, ortalama öyledir. Ee, ya, ka- kamp belki var da karavancılık az olabilir. Doğru mu bilmiyorum.
Şöyle aslında e, karavancılık da bütün Türkiye'de, dünyada olduğu gibi Tekirdağ'da da bayağı bir talep görüyor. E, sayıları herhalde beş yüze yaklaşmıştır Tekirdağ'da.
Bu pandemi dolayısıyla biraz da artış var galiba.
Tabii. Evet, artış var. E, karavan kamp alanlarımızda mikrofonu alayım.
İyi olur. Ha, duyuyor zaten de.
Öncelikle tekrar standımıza geldiğiniz için hoş geldiniz diyorum. E, Trakya genelinde e, Orman Bakanlığı'na bağlı e, işletmeler var. E, Saros Körfezi'nde var, Marmara e, Denizi kıyısında var, Karadeniz kıyısında var. Şu an hemen aklıma gelen e, Kıyıköy'de e, karavan kamp alanlarımız var. Bir kısmı özel işletmeye ait, bir kısmı e, dediğim gibi Orman e, Bakanlığı'na ait işletmelerimiz var. E, tabii yetersiz maalesef. E, neden? Çünkü karavancılıkta büyük bir talep var. Talebi şu anda karşılayamıyor, Trakya'da karşılayamıyor. Dolayısıyla bütün yerel yönetimlerden, iş adamlarından kamp alanlarına yönelik yatırım istiyoruz. Bu konuda aktivite şöyle, sosyal medyada tabii ki örgütlendiğimiz birçok sosyal medya sayfaları var.
Aktivite organizasyon eksikliği biraz var gibi.
Oradan karavan severlerle bir araya geliyoruz. En son iki bin yirmi iki yıl başında Ergene Pınarbaşı Mahallesi'nde güzel bir etkinliğimiz oldu. Yaklaşık yetmiş beş karavancıydık. Bunların otuz otuz beş tanesi Bulgaristan'dan, e, tabii bizim e, sınır komşumuz olduğu için bu otuz beş tane Bulgaristan'dan karavancı arkadaşımız geldi. E, yazın biz de o tarafa gidiyoruz. E, coğrafi konum olarak özellikle Tekirdağ, e, Çorlu, bir tarafı İstanbul, bir tarafı Bulgaristan, Yunanistan, Romanya. Dolayısıyla bizim e, coğrafi konumuz bir tarafı Marmara Denizi, bir tarafı Karadeniz. E, böyle çok güzel bir coğrafyadayız. Dört mevsimi yaşıyoruz. Yaz, kış, sonbahar, ilkbahar.
E, çok güzel bir coğrafyadayız. Ben sizin aracılığınızla özellikle yerel yönetimler, belediyelerden karavan kamp alanları, karavan park alanları e, talebimiz var. İşletmelerden de eğer e, bu konuda yatırım yapmak isteyen iş adamları varsa onlara da her konuda ücretsiz danışmanlık yapmaya da hazırız.
İşletmelerden derken arazi sahipleri mi e, diyebiliriz buna?
Arazi sahibi olabilir, kiralık olabilir, satılık olabilir. Yani bize e, mümkünse deniz kenarında, yoksa orman içinde, hiç yoksa e, şehre yakın bölgelerde e, biz bir tarlayı da kamp alanına çevirebilecek kabiliyetteyiz. Altyapısı kolay, tamamen güneş enerjili, işte suyu olan, tuvaleti olan, e, gerçekten sektörün buna çok ihtiyacı var.
Evet, eski bin dokuz yüz seksenli yıllardan ben bahsediyorum. İstanbul'un içinde biz kamplardaydık o zaman.
Tabii ki hemen hemen aynı aynı kuşaktayız.
Değil mi? Deniz kenarı kamplarımız vardı.
Ben de çok iyi hatırlıyorum. Ee, Bakırköy, işte e, Çekmece, e, ne bileyim Florya, e, Avcılar, buralarda e, kamplar vardı.
Avcılar, yani avcılar, avcılarda kamplar vardı birçok yani. Şimdi doğada kampımız yok.
E, maalesef e, maalesef geldiğimiz nokta ama inşallah onları da toparlayacağız.
Artık deniz kenarlarında kamplarımız kalmadı.
E, coğrafyamız dört dörtlük bu konuda doğa harikası bir coğrafyadayız.
Bu arada yerel yönetimlere tekrar sesleniyoruz değil mi?
Evet, yerel yönetimlere, belediye belediye başkanlarımıza e, sesleniyoruz.
Belediyeler özellikle bu konuyla ilgili. Evet.
E, bugün sabah Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak bizi ziyarete geldi. Gördü, fu- fuarı gördü. Gerçekten fuarın ve Türk karavancısının geldiği noktayı gördü. O da dedi ki demek ki bundan sonra buna yatırım yapma zamanı geldi. Çok bir maliyeti de yok zaten. Yani bir musluk, bir elektrik panosuna bakıyor. Bir de zemine mıcır serdin mi işte size bir karavan.
İşte karavan. Onu biraz daha detaylandırıp daha güzel şeyler çıkartmak tabii.
Karavan kamp alanı. Tabii tabii tabii. Yani bir ot...
Bir de gelişen çağda biliyorsunuz e, hijyen deniyor,
Tabii.
böcek deniyor, çiçek böcek.
Muhakkak e, ama
Çocuklar böcekten korkar hale geldi bu karavan, bu kampçılık zor diyor.
bir be- belediye için ağır bir yatırım değil, Fen İşleri Dairesi'nin kendisinin ya da Fen İşleri Müdürlüğü'nün kendi çabalarıyla yapacağı bir yatırım.
Bak güzel bir kombinasyonla çok müthiş şeyler çıkar ortaya, onu söylüyoruz evet.
Tabii. Kesinlikle. Kesinlikle e, güzel kamp alanları yapılacağına inanıyorum. E, halkın gücü karşısında hiçbir kuvvet duramaz biliyorsunuz.
Evet.
E, halk bunu istiyorsa herhalde belediye başkanları da bu talebe kesinlikle, kesinlikle.
Bir gün mecbur kalacaklar bugün olmasa da. Değil mi? Bugün olmasa da bir gün mecbur kalacaklar.
Evet, evet.
İsim alayım ben tekrar.
Ben Ercan Kılıçlı, Tekirdağ Doğada Yaşam Kamp Karavan Derneği Başkanıyım ve aynı zamanda ben de gazeteciyim. Ee, bizim de sosyal medya sayfalarımız var. Size de e, ziyaretiniz için teşekkür ediyorum.
Ben de Dolaşan Kurt nokta com Zeki Kıran.
İnşallah güzel, çok güzel.
Yeni ürünler nokta com için buradayım ama sizin haberiniz Dolaşan Kurt haberi.
Tamam. Tamam.
Takip edeceksiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.